Günaydın hanımlar. Yine çok güzel bir elbiseyle karşınızdayız. Birden çok rengi vardır. Renkleri görmek isterseniz videonun devamını izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Triko elbisedir. Standart bedendir. 36 bedenden 48 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Ürünümüzün boyu 135-140 santim aralığındadır. Sipariş vermek için WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz. Mutluluğumuz bol olsun.